Bazen hediye eden o kadar değerlidir, o kadar kıymetlidir ki hediyesini hayaline sığdıramazsın. Bütün nehirleri birleştiren bir tek köprü vardır. Böyle bir köprü biliyor musunuz çocuklar? Selam. <laughs> Gittiğin yol çok güzel bir yol. Allah her daim açık etsin. İnşallah Meltem. Gülümü göreceğim inşallah. Selam merhaba demek, iyi günler demek, iyi akşamlar demek. Benim kalbimden, dilimden ve aklımdan size zarar gelmez demek. Ya bu insanları da mı kandırdın? Utanmadın mı? Bu insanların hepsi Allah rızası için burada. adem zalim. Ben Türk okuluna gidiyorum, Türkçe öğreniyorum orada. Bak Allah'ın işine. Çok mu seviyorsun burayı? En sevdiğim yerdir. Kardeşim hasta. Ne işim var Afrika'da, Bosta'da? Memlekette iş yok mu ben? Oğlum. Yavrum. Ben beyaz adamdan nefret ettim bacan. Sasha! Almir dinle beni. Çocuklar hadi. Çabuk içeri. Çabuk içeri. Mahmut, Mahmut bacı. Kurban fedakarlıktır. Allah için çok sevdiğim, değer verdiğim bir olgudan vazgeçme. Hocam, gibi sıçacaksın. Hangi taraf? Karar ver hocam.